Sağlıklı hayvanlardan sağlıklı eti üretebilirsiniz. Yani bir hayvan sağlıklı olmadığı sürece onun refahı, zeolitle ilgili bir soru gelmişti.
Evet, zeolit sorusu vardı, doğru.
Zeolitten memnun musunuz? Zeolitten memnun musunuz diye bir soru vardı. Şimdi bakın, ben bile evime almak istiyorum o zeoliti. O kadar hayvanlar mutlu ki adeta e, bu Sertab Erener'in bir şarkısı vardı. E, Serilmişim kumsala diye. Biz zeoliti, e, tedarikçimize de buradan selamlar, sevgiler olsun. Biz zeoliti çok doğal bir malzeme, muazzam bir malzeme. Ayak hastalıkları sıfırlandı, meme hastalıkları sıfırlandı. Biz mastitis aşısı yapmıyoruz artık zeolitten sonra. Aşı yapmıyoruz. İnanabiliyor musunuz? E. coli sıfırlandı. Kuzularda ölüm E. coli'den sıfır. Yani öyle bir altlık materyali var ki Türkiye zeolit rezervi olarak mükemmel bir ülkedir. Ama akıllı yetiştiricilik demek ne demek arkadaşlar? Aklı kullanmak demek. Saman sererim altına. Ser. Bakteriye yuva yaparsın. Talaş sererim altına. Ser. Virüsler için e, kazan yaparsın. Biz zeolitten muazzam memnunuz. Dolayısıyla hayvan hastalıklarındaki birçok aşıyı gündemimizden kaldırdık. Ayak hastalıkları ile ilgili sorunumuz sıfırlanmış durumda. Ülkemizin özgün değeridir. Ülkemizin özgün üretimidir. E, bunu kullanıyoruz. Bunu işletmelerimizde kullandırıyoruz. Refah için. Hayvan bunun üzerinde yatmayı seviyor arkadaşlar. Biz refahı zaten hayvanın yatarak geçirdiği gün içerisindeki saatlerle ölçüyoruz. Bizimkiler bildiğiniz plajda. Yani bir güneş gözlükleri eksik. Şimdi
Yiyebiliyorlardı değil mi hocam?
nasıl?
Yemelerinde de, yemelerinde de bir sakınca yok ve gübremizi bozmak, bozmak şöyle dursun, değerini arttırıyor gübremizin.
Yiyebiliyorlar. İnanılmaz. Biz e, gübreyi bir önceki sene e, satmadık. İşte dedik ki köylülere dağıtalım hayrımıza. Ancak bu sene zeolitle e, harmanlanan gübremizin değeri arttı ve biz bu sene gübreden para kazandık. İnanamayacaksınız. Şimdi dolayısıyla arkadaşlar biz üretimde hem yerli ırklarımızın katkısını alarak hem ülkemizdeki yerli kaynakların, yani zeolit gibi e, e, zeolit gibi kaynakları kullanarak hayvancılığa bir şekil şemail veriyoruz. Daha dün Bahadır Bey Fransa'dan bir üreticinin, bakın Fransa'dan bahsediyorum, koyunculukta Avrupa'nın başkentidir Fransa.
Fransa'daki bir üreticinin üretim modelindeki kuzu fabrikasına olan hayranlığını benimle paylaştı. Hocam dedi, seni bağlıyorum. Fransa'da bir takipçimiz var. Ee, bizim modelimizi çok beğenmiş. Artık onun barınak yapısından tutun, işte e, e, bu e, altlık olarak kullandığımız zeolitinden tutun.
Doğru.
Gurur budur arkadaşlar. Türkiye olarak biz küçükbaş hayvancılıkta et üretiminde bugün şu anda mesaj atan, e, etinizi yedik, komşuma verdim, o da beğendi. Bugün kuzu burgeri tüketip yüzde doksan yedi oranında, yani bir kilo alan sekiz kilo alan bir senaryoyla karşı karşıyayız.
Evet.
Nasıl oluyor bu iş? Şöyle oluyor. Ben Türk'üm, Bahadır Bey Türk, Türk aklı, Türk ilmi, Türk kaynakları ve tamamen millileştirilmiş bir projedir kuzu fabrikası projesi. Ben buna vurgu yapmak istiyorum. Dolayısıyla biz e, zeolit değil başka bir e, altlık materyalini kullanabilirdik ama zeolitçe çok zengin bir ülkeyiz. E, bunun gururunu yaşıyoruz. Materyal olarak ucuz, uygun, navlunundan daha ucuz bir materyal.
Saman ithal ediliyor hocam.
İhraç ediliyor.
Saman, saman.
Saman ithal ediliyor, aynen. Ama zeoliti ihraç ediyoruz. E, günün sonunda her zaman söylüyorum, kuzu fabrikalarında bizim birinci önceliğimiz hayvanların refahı, sağlığı ve mutluluğu.
Doğru.
Bugün kuzu burger etini tüketen insanların, insanların şu anda izleyenler bilir, o damaklarındaki lezzet ve hissiyatlarındaki mutluluk ve bu keyif nereden geliyor? Hayvanlarımız keyifli. Kuzu fabrikası işletmelerindeki hayvanlar inanın sizden benden daha keyifli. Ben şu an tahtadan bir bençin üzerinde oturuyorum. Vallahi rahatsız oldum. Hayvanların refahı, kuzu fabrikası işletmelerindeki hayvanların refahı inanın sizin evde oturduğunuz koltuktan daha rahat. Buna emin olabilirsiniz. Zaten kuzu fabrikası işletmecilerini seçerken biz bu refahı ön plana alacak işletmecilerden seçiyoruz. Kırşehir Kuzu Fabrikası'ndan Hakan mesaj atmış, izliyorum diyor. Ben eminim Hakan'ın yattığı yatağın konforu hayvanların <laughs> altı, altlığından daha az konforludur. Biz böyle insanları seçiyoruz. Yani yetiştirdiği hayvanın refahını, yetiştirdiği hayvanın kursağından geçen yemin lezzetini ve kalitesini kendi refahından ve kendi yediği yem, yemekten daha önde tutan insanları biz kuzu fabrikası işletmecileri olarak seçiyoruz. Böyle bir seçimimiz var. Ee, Sakarya'dan Kuzu Fabrikası Recep, izliyor musunuz? Canlı yayındayım dedim. Çiftlikteydi, eve dönüş yolunda. Bakın bayramın daha bitmediği günlerdeyiz. Bayram demiyor bu arkadaşlarımız. Bu kuzu fabrikası işletmecileri işte efendim bayram evde oturayım, uzanayım, sigaramı yakayım, çayımı içeyim değil, işletmelerin başındalar. Dolayısıyla size o et geldiği zaman emekle, özenle, değerle, ülke değerleriyle ve millilikle geliyor. Bundan asla şüpheniz olmasın.